Geceler, hüsran geceler, ayaz geleceksen artık etme naz. Geceler, uzun geceler, sessiz geceler, yaşanmıyor sensiz geceler, hüsran geceler, ayaz geleceksen artık etme naz.
1931 yılının 6 Aralık Cuma sabahı ezanlar okunurken Bursa'da, Hisar semtinde, Orta Pazar Caddesi'ndeki 30 numaralı iki katlı ahşap evde doğdum.
Sevenler kanatlıdır.
Babam kereste tüccarı Kaya Müren, annem Hayriye Müren'dir. Başka kardeşim yok. Tekim.
Bir gün acı bir rüzgar kırar aşk dallarını.
İlkokul birinci sınıfa başladığımda çelimsiz, zayıf, kırpma saçları böyle platine kesilmiş, Tophane yokuşundan uçarcasına kendini bırakan bir çocuktum. Çünkü hemen o yokuşun sonunda ilkokulumuz vardı.
Hayat bazen tatlıdır, sevenler kanatlıdır.
İlkokulu Bursa Osman Gazi İlkokulu'nda bitirdim.
Tophane Okulu, sonradan 6. İlkokul oldu ismi. Efendim, okulumuz bir çıkmaz sokağın sonundaydı. Ama çıkmaz sokağın başında Osman Gazi Hazretlerinin ve de Orhan Gazi Hazretlerinin türbeleri yan yana yer almıştı. Arasından bir yolla Tophane bahçesine girilirdi. Şu meşhur kuleli, uzun bir kule olan içinde halka açık bir bahçeydi o zaman da, şimdi de herhalde öyledir.
Gönüllerde ıstırap. Bazen bir meltem eser, hakikat olur serap.
Bursa'da sünnet olan her çocuğun fayton araba, böyle çiçeklerle süslenmiş atlı fayton, o zaman landon da denirdi. Landon arabayla ilk ziyaret ettiği zat Emir Sultan Hazretleriydi. O süslü arabayla Emir Sultan'a gidilir, dua edilir, eve dönüldükten sonra sünnet olayı gerçekleşirdi. Ben 11 yaşında sünnet oldum. Elbette ki o landon, yani faytonun büyüğü olan atlı arabayla böyle başımdan teller sağ omuzumdan aşağı doğru iniyordu ve şapkamda da hakiki hem annemin hem anneannemin hem teyzemin broşları ön kısmını süslüyor. Bu bir adetti. Yani her çocuk öyle süslü bir şapka giyerdi. Efendim, şimdi asıl bir noktaya geleceğim. Emir Sultan Hazretlerinin türbe ve camiini ziyaret ettikten sonra muhakkak uhrevi bir hava ile eve dönülür, İnsan sünnet acısını hissetmezdi. Buna inanmanızı bilhassa istirham ediyorum. Emir Sultan Hazretleri dedim de, rahmetli babacığımın kabri de şimdi hemen onun yamacında. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok sevdiğim anneciğimden öğrendiğim Emir Sultan ilahisini ilk olarak bu programda sizlere sunmak geldi içimden. Ve okuyorum efendim. Emir Sultan. Medine'den bir er uçtu, uçtu da Bursa'ya düştü. Görenlerin aklı şaştı. Emir Sultan hu hu, benim şeyhim hu.
Sağ yanında oğlu yatır, sol yanında kızı yatır. Var kendini nura batır, Emir Sultan hu hu, benim şeyhim hu. Emir Sultan hu hu, benim şeyhim hu.
Ortaokulu yine Bursa'da, Tahtakale'de 2. Ortaokul'da tamamladım. Sesimin güzelliğini ilkokuldaki öğretmenlerim keşfetti ve okul müsamerelerinde bana başrolü vermeye başladılar. İlk rolüm bir çoban rolüydü. Etrafımda kızlar dönüyordu ve kepenek giymiş olarak aralarında şarkı söylüyordum. Çobanın kulübesi sazdan samandan, çobanın kulübesi sazdan samandan, içine de girilmez.